Bu yedi güzel adam denilen <laughs> kişiler veya bugün onları yedi güzel adam diye resmetmeye çalışanlar şunun farkına varmalı. Yedi Güzel Adam Cahit Zarifoğlu'nun bir şiir kitabının adı. Orada da yedi güzel adam diye bir yedi ayrı kişi anlatılmıyor. Biz bu yedi güzel adam muhabbeti çıkmadan önce Cahit'in o yedi güzel adam şiiriyle ilgili yazdığımda saymak istedim. Bazen dörtle kayıtlı kalıyorsun. Dört kişiyi anlattığını, mesela birisi Hazreti Musa, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Peygamber, işte birisi daha var, böyle dört kişiye çıkartabiliyorsun. Bazen yediyi aşıyor. Başka Abdülhamit mesela devreye girebiliyor. Bu yedi güzel adam netice itibariyle bu sayı hesabıyla 5, 6, 7 denilen kişiler, kimseler değil. 7 ile kayıtlı kimseler değil. Bizim masal dünyamızda üçler, yediler, kırklar diye anılan topluluklar var. Üçler denilen kimseler adı üstünde çoğul. Gerçekten üç kişiden ibaret değil. Bir topluluk ama az kimseyi ifade ediyor. Veya yediler deniliyor veya kırklar deniliyor. Bunlar 40 kişiyle, 7 kişiyle, 3 kişiyle kaim olan adedi belli kimseler değil. Azlık çokluk ifade eden deyimler bunlar. Bugün de hani yedi güzel adam diye işte isimler bile sayılıyor, filanca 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 diye. Yok böyle bir şey. Cahit Zarifoğlu'nun şiirinden ilham alınarak söylenmiş. Ama o şiirin de çok farkında olmayan kişiler, bunlar bu yedi güzel adam deyince işte Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma gibi isimlendirmeye çalışılıyor. Böyle değil o. Bu bir simgedir veya bir imgedir. Üçler, yediler, kırklar nasıl bir imge ise, üçler denildiği zaman üç kişiden ibaret değil, bir azlığı ifade ediyor. Yediler deyince ondan biraz daha çok, kırklar deyince daha çok. Yoksa kırklar denilen kimse 39'dan sonra gelen rakam 40, onunla mukayyet değil.
Mesela Hazreti Ömer'in 40. Müslüman olduğuna dair bir söylenti var siyer kitaplarında. Ama Hazreti Ömer hakikaten 39'dan sonra gelen rakam 40. Müslüman değil. Ona 40. Müslüman deniyor fakat belli bir azlığın içindeki çokluğu ifade ediyor.